Sokaktan Al Haberi kanalından herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün Antalya'dayız. Antalya'da vatandaşlarımıza gündeme dair sorularımızı soracağız. Lütfen videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu sene kurban kesebildik mi acaba?
Yok.
Kesemediniz mi? Neden efendim? Neden kesemediniz?
Baktı, baktı olmadı öyle söyleyeyim.
Vaktiniz olmadı. Abi bu sene kurban kesebildik mi?
Nerede abi?
Neden abi kesemedik?
Param var.
Yok mu abi?
Yok abi.
E, reisimiz şahlanış dönemi diyor. Herkeste para var diyor. Şahlanış dönemindeyiz diyor.
Reise laf yok.
Şahlanış döneminde olması lazım. Senin de cebinin şahlanması lazım.
Olur, olur. İnşallah olur, olur, olur. O da olur.
Senin cepte şahlanma yok mu?
Hı?
Senin ce- cepte şahlanma yok mu?
Yok.
E abi nasıl şahlanış o zaman? Ne şahlanıyor o zaman?
Bilmiyorum vallahi. Onu ona sormak lazım.
E soruyoruz da cevap geliyor mu ki abi? <laughs>
Vallahi bilmiyorum. Bunu aslında siz şeylere sorun.
Sizler, sizler mesela soruyorsunuz, cevap var mı?
Bunu, bunu kime sorun biliyor musunuz?
Kim abi?
Badem bıyıklılara sorun.
Badem bıyıklı. Peki abi.
Hani ben biraz önce şey söyledim de yanlış anladın. Ukala gibi, gibi algılama.
Yok vaktimiz, vaktim yok dediniz, yani zaman olmadığı için.
Ya ben şey, şey olmadı, olmadığından.
Olabilir, hastanız olabilir, başka bir şey olabilir. Para mı yoktu?
E yok tabii.
E vaktim yok dedin ya abi, ben de o yüzden.
E ne diye para olmayınca vaktin olmuyor.
Ha doğru söylüyorsun.
Para olsa vaktin olmaz mı? <laughs> Ya işte o, olay o.
Parası adamın vakti de olmuyor.
Para olsa ben
Ama bak abi de sordum, dedim abi şahlanış dönemindeyiz diyorlar. Bu nasıl şahlanış o zaman? Nasıl? Nasıl olur?
şahlanıyor, şahlanıyoruz.
Madem şahlanıyorsunuz siz niye kesemediniz?
<laughs> Şahlanıyoruz. Sence şahlanıyoruz mu?
Önceki senelerde kesebiliyor muydunuz?
Tabii canım.
Kesiyordunuz.
Ben emekli adamım. Benim bir bayram ikramiyesi yükselecekti ya.
Evet.
Yükseldi.
Nereye doğru? <laughs> Kaç oldu mesela?
İki, iki oldu.
İki.
İki. Zaten ikiydi.
Çok bile.
Ya Allah bozdu bozdu bize.
Oldu. <laughs> Be- beşlik yapınca çok gözüküyor.
<laughs> Teşekkürler. O, o beş tane bu sefer o da yok. <laughs>
Abi teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki iyi akşamlar. Gurbetçi misin abi?
Ha?
Gurbetçi misin?
Gurbetçiyim abi.
Abi sakaldan belli oluyor biliyor musun? Ya artık yüzüne bakınca anlıyoruz.
Allah razı olsun. İstediğin sorusu. Yayınlayacak mısın?
Yayınlayacağız abi.
Kanalın adı ne?
Sokaktan alıveri.
Tamam.
Abi gurbetçi olduğunu bak ilk bakışta anladım ben seni.
Aynen.
Şimdi nedir durumlar? Geçen senelere göre nasıl, vaziyet nasıl? Sen nasıl gözlemliyorsun ülkenin halini?
Vallahi ben kalpten konuşmak istiyorum, tamam mı?
Evet abi.
Ben gençler üzülüyorum. Ne?
Neden abi?
Çünkü on sekiz yaşında bir genç B M W bilmiyorsa var ya, hayatın anlamı ne? altmış yaşından sonra olacağız. Gençlere bakıyorum, gülümsemeleri görmüyorum. Gerçek bir enerji görmüyorum. Kaç tane otel değiştirdim. İnsanların bu eski enerjisini görmüyorum. Ona üzülüyorum ben. Bakıyorum bazı gençlere sordum. Adamlar düğün yapacak misal. Altın al al alamıyorlar. Doğru dürüst bazıları bana diyor işte TikTok'ta böyle bir duruma geldik ki artık evli kadın buluyoruz, anlıyor musun? Yani o şeyleri üzülüyorum. Konya'ya gittim geçen sefer. Orada da gördüm işte gençleri bir mutlu görmüyorum. Onu üzülüyorum ben. Bir de politika sor soracaksan ben yüzde yüz Demirtaşlıyım. Onu da neden söylemek istiyorum? Çünkü ben onun adaletini gördüm. Konya'ya birkaç kere onun toplantısına gittim ben. Yani o şey üzülüyorum ben. Türkiye'de ben eskisi gibi böyle ilerlemeyi görmüyorum, anlıyor musun? Bir haftadır buradayım. Üç tane otel değiştirdim. E, gurbetçi olarak tekrar gelir miyim bilmiyorum. Eskisi gibi ben Türkiye'yi sevmiyorum yani. Yani kalpten konuşacaksam. İstanbul'a gittim birkaç kere. Orada da kazık yedik ben ticaret üzeri. Bilmiyorum, çocukları ısrar ettiği için geldim ben. Ama gurbetçi olarak Türkiye bir ilerlemeni görmüyorum. Yani e, kalpten konuşacaksın, anlıyor musun?
Şimdi az önce gençlerin altında dedin şey, buradaki B M W'ye binemiyorlar, bir arabaları yok. Oradaki yaşıtlarının var ama değil mi?
A- aynen aynen, olmaz mı ya?
Siz bu duruma üzülüyorsunuz ki benim gencim hak ediyor diyorsunuz.
Ben on sekiz yaşıma bastığımda sıfır Audi'm vardı yani, anlıyor musun? Sıfır Audi bindiğimden beri her zaman Audi binmek isterim. Neden?
İşim var, gücüm var, çalışmak isterim. Gençlere bakıyorum burada bilmiyorum. Ellerinde zor zor poşetler görüyorum. Mutsuz hallerini görüyorum. Ben tek ona üzül- üzülüyorum, anlıyor musun? Bir de bu saçma sorular var. Büyükler diyor ya hadi telefonunu çıkar. Ulan bu adam gençliğini yaşasın, çocuklarını yaşasın.
Ya telefonu çıkar gene telefona kurban olayım diyor ki biz diyor ekmek yeriz, kuru ekmek, soğan yeriz diyor.
Aynen.
Reisi yedirmeyiz.
Yanlış, yanlış.
Şimdi kuru ekmekle soğanla ama hepimiz çekiyorsak okey.
Aynen.
Ama bir taraf saltanat sürüyorsa, bir taraf kuru ekmek yiyorsa onda o işte bir, bir sıkıntı var.
Aynen, aynen. Hak veriyorum sana.
Çekeceksek hep beraber çekelim, sıkıntı yok.
A- aynen, aynen. Yo yo ben yani harbiden üzülüyorum. Kaç gündür gençlerle böyle konuşuyorum. Geçen gün bir markete gittim. Bir tane bayan gördüm. Dedim bu bay- bu çantanın fiyatı pahalı değil mi? Diyor abi önceden tik tik alıyorduk artık hayalimize gelmiyor. Danimarka'da mağazada çalışan bir bayan çok affedersin istediği ürünü alabilir. Yani o maddi manevi gücü vardır. Onu Türkiye'de görmüyorum. Üzülüyorum yani o- onu ben söyleyeyim.
Peki senin fiyat kıyaslaman göre mesela önceden atıyorum iki bin üç bin euro getiriyordun, belki tatilini yapıyordun. Hı. Şu an alım gücü nasıl? Sen vatandaşı nasıl gözlemliyorsun?
Valla benim için zor değil. Ben iş adamıyım anlıyor musun? Ben bilmiyorum. Ben euroyu bozdurduğumda fiyatına bakmıyorum anlıyor musun? Ama bilmiyorum.
Sen lazım olan alıyorsun.
Aynen aynı lazım olan. Mesela gittim çocukların bugün formalar aldım anlıyor musun? Lazım olan şey alıyorum böyle. Yani şunu alıp da öbür şey alıp da değil. Yani Avrupa'da genelde aldığım şeyleri de burada alıyorum. Yani fiyatta fark görüyorum tabii ki. Yani günah diyorum ya. Asgari ücrete bakıyorum bu gençlerin. Adamlar günde on iki saat on üç saat çalışıyorlar anlıyor musun? Mutsuz mutsuz. Otellere gittim ben Kemer'in beş yıldızlı oteline. Üzülüyorum ya. Önceden böyle değildi vallahi. Türkiye'nin ben bilmiyorum. Ben halinde hiç, hiç mutlu değilim yani. Ben e, bir gurbetçi olarak gerçekten e, sana cevap vereceksem.
Peki reisimiz önceki senelere göre bu sene bir şey yaptı.
Ben reis demiyorum. O benim reisim değil. O benim reisim değil.
Yok yok hayır şöyle. E, reisimiz derken Cumhurbaşkanımız dedi ki şahlanış dönemine girdik dedi.
Yanlış anlama, yanlış anlama. Ha.
Siz geldiğinizde bu şahlanış dönemini hissettiniz mi?
Aa, kesinlikle yok.
Şahlanış var mı?
Yok. Ben Türkiye'de bir, bir ilerleme görmüyorum ki hiçbir şeyinde. Şu, şu şey komiğime gidiyor. Hani bazen diyorlar işte Türkiye değişti değişti arkadaş. Son yirmi yıldır bütün dünya değişti. Bulgaristan değişti, Romanya değişti, Polonya değişti. Ben Avrupa'nın çoğu yerlerine gittim.
Siz hangi ülkeden geliyorsunuz bana?
Ben Danimarka'dan geliyorum.
Danimarka.
Aynen ama yani.
Avrupa'da raflar boş diyorlar. İşte millet sokakta yatıyor.
Yok ya ne diyorsun ya?
Oradaki emekliler, hatta Almanya'da işte gelen gurbetçiler diyor ki oradaki ya. emekliler şişe toplamazsa geçinemez diyorlar mesela.
Bak sana sana yemin billah, yemin billah diyorum.
Acından ölür diyorlar.
Orada dilenci arabayla işe gidiyor. O bir, bir iştir anlıyor musun? Adam psikolojikmen hastadır. İçeride oturamıyor, çalışmak istiyor. Ee, süpermarket zincir kurumlarla anlaşma yapıyor. Adam o da dileniyor ama kitap satıyor, e, defter satıyor. yirmi otuz kron para alıyor. Arabayla eve gidiyor anlıyor musun? Dilencilik Danimarka'da böyle olmuş.
Anladım abi.
Aynen. Yani öyle söyleyeyim sana. Ama ben yani kalpten konuşacaksam harbiden diyorum.
Peki siz,
Yani yirmi senedir aynı şeyde bilmiyorum.
siz oy kullandınız mı orada?
Yo yo ben yo yo ben karşıyım.
Kendinizde hak görmüyor musunuz?
Yok kesinlikle bence yanlış bir şey. Zaten Danimarka'da yüzde doksanı arka cebini düşündüğü için oy vermek istiyor anlıyor musun? Geldiğinde burayı korona euro bozdurmak için. Bence kesinlikle yanlış bir şey. Ben burada oy vereceksem senin ve bütün arkadaşların hakkını yemiş gibi oluyorum anlıyor musun? Ben ona karşıyım.
Yani e, o zaman şu konuda hemfikiriz. Yani siz verdiğiniz oyun sonuçlarını çekmediğiniz için siz kendinize hak görmüyorsunuz.
Aynen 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 aynen.
Anladım. Anladım abi.
Kesinlikle kesinlikle.
Peki teşekkür ederim abi yorumlarınız için.
Rica ederim.
Çok kurban kesti mi bu sene?
Nerede keseceğiz?
Kesmedin mi?
Yok.
Niye ya?
Yedi buçuk lira kurban kesilir.
Yani aşağı yukarı. Bak abi altıya kes.
O sen ona bakma. O çıkarı var, o öyle söylüyor.
altıya altı buçuğa kesmiş abi.
E, e, tamam olabilir. Ben yedi buçuk maaş alıyorum.
Ha, yedi buçuğa, ya ben de yedi buçuğa kesilir mi deyince yedi buçuğa kurban var mı anladım.
Yedi buçuk maaş. E.
Ha, yedi buçuk lira maaşla kesilir mi diyor.
Yok ben onu o maaşla kesilir. O o çıkarı var. Onu o da onun gibi hırkızdı onun için.
Peki abi diyorlar ki şimdi şahlanış dönemi diyorlar. Madem niye sen şahlanamıyorsun?
Ya bir kere on milyardır. Bir de yedi buçuk maaşla nasıl geçim yapacaksın?
Kira mı abi? Sen bir daha ayrı ayrı röportajlara girer.
Ben kirada oturuyorum. Kirada oturuyorum.
Abi şimdi
Ha, yedi on lirada şey kira yok.
Hacı abi
Apa, pit pansiyonda yatıyorum yüz elli milyon.
yüz elli lira.
E, ama en köpek de yatmaz.
Dört buçuk lira zaten kafadan oraya gidiyor.
Tabii.
Geriye kalıyor üç bin.
E, e, günde iki tane tutun isem altı yüz lira.
Onunla da yiyorum diyor.
Bir simit bir ekmek yesem o bayan o onun çıkarı vardı. Onun için Allah razı olsun diyor.
Eyvallah. Peki nasıl düzelecek abi? Bu durumlar nasıl değişecek?
Hiç düzelmez. Hırkız olduktan sonra ne olacak? Hırkızın bir evinde hırkız varsa o ev düzelir.
Abi geçtiğimiz senelere göre vatandaş şikayet ediyor. Kurban kesemiyoruz diyorlar. Siz kestiniz mi bu sene?
Maalesef.
Kesemediniz.
Yok.
Önceki senelerde kesiyor muydunuz?
Maalesef.
Eskiden de mi kesemiyordunuz?
<laughs> Maalesef.
Peki nasıl abi, durumlar nasıl? Var mı?
Durum yok. Bak maaşı çektim. Elektrik, su, internet, ev ihtiyacı bitti. Ondan sonra bir ay, bir dahaki ayı beklemek zorunda kalıyoruz.
E şimdi otuz gün ne yiyeceksin, ne içeceksin, ne yapacaksın?
Yapacak bir şey yok. Borçlanıyoruz. Kartlara yükleniyoruz.
Anladım abi. E ama şimdi reisimiz diyor ki biz diyor şahlanış dönemine girdik diyor.
Evet. Evet.
Yani vatandaşın cebinden paranın hiç eksik olmaması lazım.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Ancak kıt kıt o, ona göre şahlanış.
Nasıl şahlanış o zaman bu?
Bize göre şahlanış değil yani.
Peki teşekkür ederim abi.
Ben
Kurban kestiniz mi bu sene?
Kestik.
Kestiniz mi?
Evet.
Allah kabul etsin.
Amin.
Vatandaşlara soruyoruz, kurban kesemiyoruz diyorlar. Geçtiğimiz senelere göre daha az diyorlar paramız var. Bakın <laughs> örnek. Örnek bir daha.
Ben bir şey konuşuyorum.
Sizin nasıl geçen seneye göre daha mı kötü durumlar, daha mı iyi maddi durumlar?
Bizim şu an iyi durum çok şükür.
Güzel.
Evet.
Çalışıyorsunuz. Ne iş yapıyoruz acaba?
Çalışıyorum. Full atölyede çalışıyorum.
Efendim?
Giyim mağazasında çalışıyorum.
Giyim mağazasında. Ne kadar ortalama ücret alıyorsunuz?
Evet.
Mesela asgari ücret mi daha mı üstün?
Asgari ücret. Evet.
Nasıl pazar market fiyatları geziyor musunuz? Fiyatlar nasıl?
Pazara gitmiyorum.
Marketten mi alıyorsunuz?
Yok, ailem götürüyor.
Ha, bahsediyorlardır yani, pahalı mı ürünler?
Yani, yani annem halde çalıştığı için, emekli olduğu için çalışıyor da çıktı şu an emekli olduğundan.
Halde mi çalışıyor? Çalıştığı zaman da çok şanslıymışsınız yani. Hepsini uygun fiyata alıyorsunuzdur.
Evet.
Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.